Demirel, kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın mücadelesiyle ilgili ne düşünüyordu?
Onu kahraman yapan odur. Şimdi aslına bakarsanız Kıbrıs meselesi 1878 tarihi itibariyle bitmiş bir mesele. Ve 1914 tarihiyle başka bir ülkeye ilhak edilmiş. 1925'te de Türkiye böyle bir meselemiz yoktur demiş. Bunun içerisinden karma karışık bir ada üzerinde yaşayan insanların içerisinden bir Türk kesimi çıkacak. Bu Türk kesimi bu ortak devlet kuracak. Sonra bu ortak devleti yaşamayacak. Başlı başına bir tek devlet kuracak. Yani 1878'deki kayıp 1983'te geriye geliyor. Ve bu ancak bir direnmekle oldu bu. Yani aslında buradaki hadise sıfırdan başlamaktır. Siyasette bunun çok örneği yok. Mücadele ise mücadele, mukavemetse mukavemet. Ve her türlü şey, örgütlenmesi örgütlenme, diplomasi ise diplomasi, masa ise masa, Birleşmiş Milletler platformu ise o platform, velhasıl her işin her safhasında büyük bir kabiliyet ve büyük bir beceri koymuştur.